İnternetten adam sipariş verdim ve onu yedim. Ben Armin Meiwes, Almanyalıyım, otuz dokuz yaşındaydım, bilgisayar mühendisiydim. Babam beni sekiz yaşındayken terk etti, yapayalnız bir çocukluk geçirdim, Hansel ve Gretel masalıyla yamyamlık fantezilerim gelişti. iki bin bir yılında internette yenerek ölmek isteyen var mı diye ilan yayınladım, birçok kişi ilanıma cevap verdi ama hepsi vazgeçti, tek vazgeçmeyen kişi ve mühendis olan, Baron Brandes adında bir adamdı. Sonra Wüstefeld kasabasında evimde buluştuk. Her şeyi videoya çekiyordum çünkü adamın istemediği hiçbir şeyi yapmıyordum. Bana penisimi birlikte yiyelim dedi. Ona yirmi tane uyku hapı verdim ve sakinleştirdikten sonra, penisini yavaşça gözlerine bakarak zevkle kestim, penisini birlikte yemeye çalıştık, fakat çok sertti, sonra ocakta pişirdik, bu sefer de yandı ve penisi köpeğime yedirdim. Kendisi küvette kanlar içinde uzanıyordu, bıçağı gırtlağına saplayıp onu öldürdüm. Onu at kancasına taktım ve parçaladım. Pizza kutuları içerisinde derin dondurucuda saklayarak sekiz ayda tükettim. iki bin dört yılında polisler internette yayımlanan bu ilanım için beni gözaltına aldı. Ben polislere, o istedi, ben de yaptım dedim, bakın, videoda var dedim. Onlar bana sen göt verensin dedi. iki bin altı yılında davam yeniden açıldı ve cinayetten suçlu bulundum ve ömür boyu hapse mahkum edildim. Sizce ben bunu hak ediyor muyum?